Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız mutlaka triger kayışını tamircisine kontrol ettirecek. Allah rızası için cebinizden büyük paralar çıkmasın. Her 100.000 kilometrede ya bir triger kayışını değiştirin. Bak yine böyle bir arıza var arkadaşlar. Triger kapağımızı açtık arkadaşlar. Ah. Öyle bir çürümüş ki, öyle bir çürümüş ki arkadaşlar. Yani trigeri kopmuş. Hadi Allah'tan bu araç Kia Bongo arkadaşlar. Kia Bongo araçlarda bu triger kayışı koptuğu zaman şöyle bırakalım buraya. Artık hayatı kaymış bir triger var. Sadece şu kapağın üzerinde piyano horozları var arkadaşlar. Onları kırıyor. Şimdi şöyle şuradan çıkaralım. Hortumumuzu çekelim. Sıcağı sıcağına videoyu ne kapatıyorum ne ediyorum arkadaşlar. 3 tane sibop kapağımızın cıvataları var.
İsmail Ustacığım kaçıyorum çünkü şey.
Nazım amca senden ilgilenemedim, kusura bakma.
Estağfurullah.
Dükkan allak bullak. Bak dükkan nerede, ben burada söküyorum, görüyorsun değil mi? Nazım amca.
Tamam.
Bir dahaki sefer ellerinden öpeceğim, tamam?
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanet. Hadi be, hadi be. 2 dakikada sökül. Şansımıza gevşedince rahat sökülmesi lazımdı. Elektrikler de yok. Başka araba olsa direkt sibopları yamultuyor arkadaşlar. Olsun. Bundaki akibeti de gösterelim. Bakalım ne olmuş. Kapağımızı çıkardık. Marşı bir tıklayalım bakalım.
Arkadaşlar bir tanesini boşaltmış. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Çok şükür hiçbir şeyi kırmamış. Bu arabada bir şey kırılmamış. Ya kırılsaydı 8 tane piyano tuşunu kırmış olacaktı. Tanesi arkadaşlar bunun 150 liraydı. Ama diğer araçlarda sibop yamuluyor arkadaşlar. Piyano horozlarını kırıyor birçok arabalarda. En az 10 bin lira 15 bin lira masraf çıkıyor. Bu arabada sadece triger setini değişeceğiz. Araba normale dönecek. Güzel de bir sibop ayarı yapacağız. Ama triger kayışının bu hale gelmesin arkadaşlar. Ne olursunuz gelmesin. Kontrol ettirin ustalarınıza. Sanayideki böyle işini, ehlini, işini iyi yapan ustalara.